Geldiniz, sefalar getirdiniz. Pek çok kişi size nasıl ulaşırım diyorlar. Açıklama bölümünde zaten yazdık. Kahraman İlker YT Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca katıl butonundan telefon ve üst sekmede seçtiğiniz takdirde Instagram hesabınıza bize yazınca direkt otomatikman bizlerle iletişime geçme şansınız da daha fazla olacaktır arkadaşlar. Şimdi pek çok kişinin beklediği 10. Yargı paketi ile ilgili infaz düzenlemeleri ne zaman meclise gelecek diye pek çok kişi sabırsızlıkla bu konuları bekliyor. Firar gezenler, cezası gelecek olanlar veyahut da cezası gelenler, cezaevinde bulunanlar, mahkemeleri devam edip istinafta ve Yargıtay'da olan pek çok kişi 10. Yargı paketinin ne zaman meclise geleceğini ve bundan nasıl sonuçlar çıkacağını pek çok kişi merak ediyor ve bu konularda arkadaşlar bekliyor, sabırsızlıkla bekliyor. Biz bu konuları defalarca anlatmamıza rağmen, tek tek söylememize rağmen maalesef her zaman yine yorumlarda aynı konular açılıyor. Şimdi 10. Yargı paketinde neler var yine anlatacağız ve ne zaman gelecek? Bunu da söyledikten sonra videomuzu fazla uzatmadan sizlerin sorularına cevap vermiş olacağız. Özellikle 10. Yargı paketi 31 Temmuz biliyorsunuz yasası otomatikman ortadan kalkmış olacak. Yani suçun işlendiği tarih baz alınacak. Yani suçun onaylandığı tarih değil, işlendiği baz tarih alınacak. Aslında anayasada bunu söylüyor. Zaten suçun işlendiği tarih baz alınır ve ondan sonraki gelen infaz düzenlemelerine göre bu konular uygulanır diyor. Bu açıktır. Ve ilk gelen infaz düzenlemesiyle beraber 31 Temmuz ibaresi kalkacak. O 3 yıl denetim olanlar 1 yıla düşmüştü. Bunlar otomatikman eskisi gibi 3 yıllık denetimden faydalanacaklar. Yine pek çok kişinin sabırsızlıkla beklediği mükerrer suçlar en sonunda arkadaşlar. Bu gelecek 10. Yargı paketiyle beraber 4'te 3'ü çekilecek. Yani 4'te 4 hepsi kapalı cezaevinde yatması gereken mükerrer suçlar bu gelen infaz düzenlemesiyle beraber artık açık cezaevlerine geçiş haklarını kazanacaklar ve yine de denetimli serbestliğe ayrılma haklarını kazanmış olacaklar ve tamamıyla cezaevinde suçların hepsini kapalıda yatmamış olacaklar. Bazı kişilerin kurtardığı takdirde direkt tahliyelerde söz konusu olabilir. İyi halli mahkumlarla ilgili çalışmaları var diyorduk. Bunları denetimli serbestliğe çıkarttığı zaman 5 yıllık bir denetimli serbestlik veyahut da 5 yıllık bir indirim söz konusu olduğu takdirde arkadaşlar bu kişiler denetime çıkacaklardı. Denetimde yani SMD'lere katılma haklarını kazanacaklar. İyi halli mahkumlara da bunlar konuşuluyor. Bazı dışarıda çalışanların suçları geldiği takdirde yeni infaz düzenlemesiyle beraber bu konu da gündeme geliyor. Hafta sonları cezaevinde, yani hafta içi normal işlerini yapacak. Fakat hafta sonu olduğu zaman cezaevine geçerekten hem işinden hem de ailesine bakma konusunda endişeliğe kapılmadan devam edecek. Bazı kişilerin ev hapisleri, bazı kişilerin geceleri cezaevine gitmeleri veyahut da hafta sonu kişilere gitmeleri, bu gelecek infaz düzenlemesine çalışmaların bir tanesi de bu. Yine yaşlılar vardı biliyorsunuz. Onlarla ilgili bazı konularda daha öne çekerekten ev hapisleri veyahut da sağlık yönünden sıkıntı olanlar kişiler, bunlarla ilgili ev hapisleri, yine yeni çocuğu olanlarla ilgili sağlık sorunları olanlar gibi onların da bir nebze ileri tarih ertelenme veyahut da arkadaşlar bazı konularda durumlarda söz konusu. Şimdi bu 10. Yargı paketiyle ilgili artık bütün siyasiler şunu söylüyor. Artık Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un dediği gibi biz milletvekillerine bunu sunduk diyor. Fakat meclise önümüzdeki hafta geleceğini ve bu gelecek olan konunun da bir an önce artık tüm partiler şunu söylüyor. Gelecekse bir an önce bu meclise artık gelsin. Sadece kendi taraflarımız için değil, tüm mahkumların eşitliğine göre, eşitlik ilkesine göre herkesi faydalanacak şekilde bir yasa, infaz düzenlemesi gelsin ki meclise biz de bunlara katkı sağlayalım diyorlar. Bunun başında DEM Parti geliyor veya terör suçları ve KHK'larla ilgili de bazı yani infaz düzenlemesinde olması gerektiğini DEM Parti özellikle terör suçlarını içinde olmasını istiyor. Pek çok konular konuşuluyor. Diğer partiler de bunun artık bir an önce meclise gelmesini sadece bazı kesim için değil, tüm kesimi, tüm kişileri kapsayacak şekilde bir infaz düzenlemesinin olması gerektiğini dile getiriyorlar. Önümüzdeki günlerde, haftaya, bu hafta değil diyorduk, önümüzdeki hafta büyük ihtimal meclise gelecek ve ondan sonraki haftalarda arkadaşlar tarihler inşallah başlayacaktır. Bunu söylemekte fayda var. Denetimini yakanlar, seminerlerini yakanlar biliyorsunuz bunlar açık cezaevindeydi. Ve bunlar da arkadaşlar bir şans daha verilip bunlara tekrardan dışarı çıkma gibi söz konuları olduğu söylenebiliyor. Dünkü bir videomuzda bir yanlış söylemde bulundum. Sağ olsun beni arkadaşım arayaraktan o konuyu düzeltmem gerektiğini veyahut yanlış bir konuya girmemem gerektiğini dile getirmişti. Buradan ona teşekkür ediyorum. Yani bu kişilerde arkadaşlar bazı kesimlerde yanlış konular, aksaklıklar olabiliyor. Bunları da düzeltmek de bizim hakkımızdır. Ve yine bizlere katılan, dahil olan, katıl butonuna dahil olan arkadaşlarıma özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Her konuda onların yanında olacağımı ve onların sorularında anında cevap vereceğimi biliyorlar. Çünkü onlar bana destek verdiği için ben de onlara desteğime karşılık destek vermek yönünde arkadaşlar bu durumu düzeltmek istiyorum. Biliyorum sabırsızlıkla beklediğiniz konular var. Sevdiklerinize ulaşmak istiyorsunuz. İnanın bizler de elimizden geldiğince bu konuların hızlı bir şekilde gelmesini, hızlı bir şekilde bu konularda yani sonuçlanmasını istiyoruz ki insanlar sevdiklerine bir an önce kavuşsunlar. En azından ailelerine bakabilecek durumda olsunlar. Onlar birbirlerini yalnız bırakmadan Aile birliğini devam ettirebilsinler diyoruz. Çünkü gerçekten pırlanta gibi insanlar yanlış yapmış olabilirler, adil yargılanmamış olabilirler, iftiraya maruz kalmış olabilirler. Bunların hepsini biz gerçek hayatta tek tek şahit oluyoruz ve bazı konularda yaşıyoruz arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Şu anki paketin içerisinde terör suçları ve KHK'larla ilgili bir çalışmanın olmadığını, çek ve senetlerle ilgili bir çalışmanın olmadığını, ehliyet aflarını bekleyenlerle ilgili bir çalışmanın olmadığını söyledik ve daha önceki videoda da bunu anlattık ve özellikle şunu demiştik. Ehliyet affı bekleyenler maalesef bu düzenlemede kesinlikle ehliyet aflarının olmadığını, daha da fazla şekilde cezaların arttırılıp ehliyetle ilgili bazı yaptırımların daha da sertleşeceği konusunda bunları dile getirmiştik. Bazı arkadaşlarımız yazıyor, ehliyetle ilgili arttırımlar olacak, neden böyle diyorsun dedikleri zaman biz ehliyet affının şu anki kapsamda olmadığını dile getirmiştik zaten. Bizi izleyenler, daha önceki videolarımıza bakanlar arkadaşlar neler söylediğimizi hepsini çok iyi şekilde bilip ve görebiliyorlar. Bu konuda hiçbir videomuzu silmediğimizi biliyorsunuz. Hiçbir yorumları silmediğimizi biliyorsunuz. Hepsi duruyor ve istediğiniz şekilde videolarımızı tekrar tekrar izleyip bu konularda bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine çek ve senetlerle ilgili pek çok kişi maalesef mağduriyetleri var. Bu konularda arkadaşlar şu an için bir çalışmanın olmadığını görüyoruz. Neden derseniz maalesef bu kadar sayımızın fazla olmasına rağmen insanlar birlik ve beraberliğini maalesef burada gösteremiyorlar. Mahkum yakınlarının ve mahkumların en büyük sorunlarından bir tanesi birlik ve beraberlik içinde olamamaları ve en ufak bir şeyde kendi aramızda tartışmanın büyümesi arkadaşlar. Bunu her zaman devam eden konuların bir tanesi. Şimdi her zaman aynı konuları konuştuğumuzu söyleyen arkadaşlara şunu söyleyeyim. Çünkü her zaman aynı soruları soruyorlar. Yine tekrar tekrar anlattığımız zaman yine aynı soruları sormaya devam edecekler. Bakın arkadaşlar, dünkü videomuza bakın. Anlattığımız konuları yorumlara tekrar sorduğunuz zaman veyahut da Instagram hesabına bizlere yazdığınız zaman maalesef bu konulara cevap vermiyorum. Çünkü videomu tam anlamıyla izlediğiniz takdirde bütün sorularınıza cevap vermiş olacağız. Meclise ne zaman gelecek diyorsunuz. Bunu da arkadaşlar videomuzun başında anlattık maalesef. Ama her zaman hazır lokmaya hazırlıklı olduğumuz için, her zaman gelecek bazı olaylardan faydalanmak istediğimiz için hep böyle hazır lokma olduğu düşüncelerimizden dolayı bizler hep kaybediyoruz. Mesela ne diyor arkadaşlar? Yani avukata gidiyor, el olsa yasa gelecek diyor. Veyahut da mahkemeniz var. Her konuda şu an bütün insanlar, bütün mahkumlar ve mahkum yakınları. Evet, Seda Muhammed Batar sağ olasın. Toplam 49 lira 41 kuruşluk yardım ettin. Allah razı olsun. Yapmış olduğun yardım zaten mahkum ailesine gidiyor. Şimdi 100 kişinin 99'u artık mahkemelerini salıvermiş. Yani kesinleşmiş mahkemeleri bırakmış. İstinafta Yargıtay'da olan mahkemeleri boş vermiş durumda. Gelecek infaz düzenlemesinden ben nasıl faydalanırım, nasıl bana fayda olacak diye bunu bekliyor arkadaşlar. Maalesef üzülerekten bunu söylüyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Şu an için bunun tedbirini almazsanız, şu an arabanın sadece tekeri inmiş durumda. Siz en yakın istasyona çekip arabanızın tekerini şişirmezseniz, arabanız devam ettiği sürece tekeriniz patlayacak ve arabanız takla açtığı zaman sizlere daha masraflı sorunlarla başınızı ağrıtacak. Biz bunları söylüyoruz. Yarın bir gün infaz düzenlemesi geldiği takdirde ne demek istediğimi daha iyi şekilde anlayacaksınız. Ve bu konuda da nasıl sıkıntılara girdiğinizi göreceğiz. Şu an bir tekerin havasını vurup yola devam etmek daha ucuza mal olurken takla açmış arabanızı daha uzun, daha zahmetli bir süreçte ve daha da pahalıya maalesef mal olacaksınız arkadaşlar. Şu an için tarih vermek doğru değil ama Covid yasası ile ilgili biliyorsunuz 31 Temmuz 2023 yılı baz alınmıştı. Bundan önceki suçlar demişlerdi. Covid yasası ile ilgili bu var. Ama diğer iyi halde mahkumlarla ilgili, mükerrer suçlarla ilgili herhangi bir tarih daha söz konusu değil. Bunu her zamanki gibi dediğim gibi meclisteki bulunan milletvekilleri toplanıp bu kararı verecek arkadaşlar. Artık top milletvekillerinde olacak. Bizim için sadece beklemek kalacak. Yani bu zamanlar gelmemesinin sebebi belki DEM Parti ile ilgili de bazı konular terör suçlarını da içine alıp uzatabiliriz diye konuşuluyor. Ama önümüzdeki hafta artık tüm partiler bunun hızlı bir şekilde gelmesini bekliyor arkadaşlar. Hangi suçları kapsadığını dünkü videomuzda söyledik. Bugünkü videomuzda söyledik. Covid yasasından faydalanan tüm suçlar yine bu suçların içerisinde girecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ses yok diyorsunuz, mikrofon al diyorsunuz arkadaşlar. Yani bazı buralarda bak bugün çoğu zaman elektrik yoktu. Çoğu zaman su kesintileri hala devam ediyor arkadaşlar. Bununla ilgili bilginiz olsun. İnternet sıkıntılarımız devam ediyor. Burada elektrik gittiği zaman bile telefonumuzun dahi interneti çekmiyor. Bakın bunu net sizlere söyleyebilirim. Maalesef depremin azizliği hala da devam edip duruyor. Şimdi terör suçları kapsam içine alınmayacak diyorlar. Uyuşturucu suçları kapsam içine alınmayacak diyorlar. Ama Covid suçunda uyuşturucudakiler bunlardan faydalanmıştı. Bu demek oluyor ki Uyuşturucu suçu işleyenler bu kapsam içine girecektir. Yine suç ayrımı olacak mı dersiniz? Evet, suç ayrımı olacaktır. Bunu yine Anayasa Mahkemesi gidildiği takdirde eşitlik ilkesine aykırı, kişilerin ayırmak yasalara aykırı olduğunu söyleyerekten pek çok suçun kapsamı içine alacağını düşünüyoruz. Ve yaklaşık en az arkadaşlar 2025 yılında 200 binden fazla mahkumun bu yasalardan faydalanmasını bekliyoruz. Çünkü cezaevinde şu an bile 100 bin yakın fazlalık var. Tabii mahkeme devam edenler, istinafta yakında da dosyası olanları topladığın zaman şu an 200 bine yakın maalesef cezaevinin doluluk oranından üstünde bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayının azalması için, cezaevlerinin tekrar rahat yatabilmeleri için, nöbetleşe değil de herkes yatacak yer olması için bir 200 bine yakın mahkumların tahliye olması gerekiyor. Konuyla ilgili herhangi bir gelişme olursa sizlere yine aktaracağımızı bilebilirsiniz. Şu an için uzlaşma ile ilgili, ehliyet afları, çek ve senetlerle ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Sadece Covid'lerle ilgili, mükerrer suçlarla ilgili ve iyi halde mahkumlar, yaşlılar ve doğum yapan anneler veyahut da hamile olan hanımefendiler için bir düzenleme söz konusu. Bununla ilgili bilginiz olsun. Onun dışında herhangi bir şu an için çalışma yok. Tabii ki bu olmayacağı anlamına da gelmiyor. Sabrettiğimiz zaman, meclise geldiği zaman bu kapsamlar genişleyebilir mi? Evet, milletvekilleri isterse bu konuda kapsamlar genişleyebilir. Pek çok suç ayrımı olacak mıdır? Evet, kesinlikle suç ayrımı olacaktır arkadaşlar. İnşallah sevdiklerinize kısa bir zamanda kavuşursunuz. Hiç merak etmeyin. Bunu ne kadar uzatırsa uzatsınlar. Kurban Bayramı'nda sevdiklerinizle beraber birlikte olacaksınız arkadaşlar. Yarın yine video yapar mıyım bilmiyorum. Yoğun olacağız. Ama duruma göre haberleşmemiz gerektiği zaman da ben sizlere ya gönderi olarak, yazı olarak da iletiyorum. Onları kontrol ettiğiniz zaman veyahut da videolarımızı paylaştığımız zaman buradan da bunların hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Yani videoyu uzun tutup sizleri fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Çünkü konuşulan konular genelde aynı konular. Şu an bekliyoruz bunları arkadaşlar. Mecliste önümüzdeki hafta inşallah gelecek. Ondan sonra zaten pek çok kişi de bunlardan faydalanacaktır. Suç tarihini biraz daha öne alabilirler. Onun için sadece 31 Temmuz öncesi değil de iyi hallere de göz önüne alıp o tarihi biraz daha öne çekebilirler arkadaşlar. Sadece 2023 yılına odaklanmayın. 2024 yılında da bu kapsam olabilir. Ta ki ne zaman Devlet Bahçeli çıkıp işte Abdullah Öcalan da meclise geldiği tarih de baz alınabilir. Bunlarla ilgili konular da konuşuluyor. Şu an için tarih vermek kesinlikle doğru olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. İnşallah Müsait olursak yarın oturup soru cevap şeklinde uzun bir video yapabiliriz. Geç saatte de olabilir. Eğer af videosu yapacaksak saat 9'a kadar, yani yapmamışsam 21'e kadar video, saat 22'de bir video yapıp soru cevap şeklinde bir sohbet eşliğinde yasaları daha detaylı, daha bir şekilde sizlerle konuşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kısmet yarın olsun, bir detaylı olarak konuşuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için üzülmeyin.